Merhaba, Çok Hızlı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çilek reçelli kurabiye yapacağız. Şöyle malzemelerimiz için, yani yapılışı için öncelikle kabıma 150 gram Vita yağı aldım. Vita yağı biliyorsunuz ki eskiden kurabiyelerde çok kullanılan bir yağmış. Hatta böyle pastanelerde ki kurabiye tadını alabilmek için evlerde de Vita yağı kullanılırmış ve Vita yağı gerçekten de kurabiyeye pastane kurabiyesi tadı veriyor. Yağımı ekledim. Siz 150 gram margarin ya da 150 gram tereyağı kullanabilirsiniz. Önemli olan oda sıcaklığında beklemiş olması. Şimdi 2 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. 2 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilin ve 1 çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekleyeceğim. Üzerine bir tane yumurta ekledim ve onu da bir güzel karıştırıyorum.
2,5 su bardağından bir parmak fazla unumu kontrollü bir şekilde eleyerek ekliyorum.
Ve yoğuruyorum. Ben hamurumu yaptım. Böyle kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim ve şimdi koyacağım. Bunu üzerine kapatıp dolaba koyacağım. Bir yarım saat falan dinlenmesini bekleyeceğim. Ben şimdi şekil vermeye geçiyorum. Haydi bakalım. Öncelikle böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım. Yuvarlak yapıyla oluşturduğum yuvarlaklarımın ortasına bu şekilde ortalarını deldim. Şimdi fırına bir miktar Hindistan cevizini aldım. Çok kısık ateşte bu şekilde kavuruyorum. Sürekli karıştırmam lazım ki yanmasın. Kontrollü bir şekilde yapmam gerekiyor bu işlemi. Kapatalım. Ben böyle bir güzel biraz daha altı kapalı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Evet, kurabiyelerim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırınımda 10-12 dakika pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Kurabiyemi aldım. Şimdi bu şekilde çilek reçelime bandırıyorum. Siz farklı reçellerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle kavurduğum Hindistan cevizlerimi buluyorum. Bu şekilde. Şöyle koyuyorum. Şöyle yapıyorum.
Şu şekilde buluyorum. Evet, kurabiyelerimizi bu şekilde buladık. Şimdi üzerlerine çilek koyuyorum birazcık.
Afiyet bal şeker olsun.